Yine annesiz.
Yani niyetim yeğenimi şikayet etmek falan değil. Yani bir şeye gönül koymuş, kırılmış.
Polis intihar olasılığı üzerinde duruyor.
Esma Hanım durup dururken niye böyle bir şey yapsın ki?
Herkes Esma'nın öldüğüne inanıyordu. Onun için ağıtlar yakılmış, gözyaşları dökülmüş, ardından dualar edilmişti. Zamanla acı hafiflemiş, adı yavaş yavaş hatıraların tozlu raflarına kaldırılmıştı. İnsanlar onun yokluğuna alışmıştı. Dünya için Esma artık bu hayatta değildi. Oysa gerçek kimsenin tahmin edemeyeceği kadar karanlık ve sarsıcıydı. Esma hayattaydı. Nefes alıyor, yaşıyor ama bir hayalet gibi saklanıyordu. Kimsenin bilmediği, kimsenin ulaşamadığı bir yerde sesi dışarıya ulaşmayan bir sessizliğin içinde tutuluyordu. Onun öldüğüne dair yayılan haber her yere ulaşmıştı. Herkes onu kalbinde toprağa vermişti. Ama Esma, karanlığın içinde unutulmuş bir sır gibi yaşamaya devam ediyordu. Kendi varlığının bile inkar edildiği bir dünyada hayatta kalmaya tutunuyordu. Bu gerçek ortaya çıktığında birçok insanın kaderi kökten değişebilirdi. Cihan bu gerçeği öğrendiği an içinde geri dönüşü olmayan bir kırılma yaşadı. Zihni darmadağın oldu. Kalbinin derinliklerinde bastırdığı her duygu aynı anda su yüzüne çıktı. Aklında tek bir düşünce dönüp duruyordu. Esma yaşıyordu ve bu gerçek bildiği her şeyi yerle bir edecek kadar güçlüydü. O andan sonra attığı hiçbir adım sıradan olmayacaktı. Sıla ile göz göze geldiklerinde kelimelere gerek kalmadı. İkisi de neyin içine sürüklendiklerinin farkındaydı. Ama yine de durmadılar. Birlikte öyle bir karar aldılar ki bu karar hikayeyi tehlikeli bir dönemece soktu. Esma'yı kaçırdılar. Şehirden çok uzak, insan izinin bile kalmadığı ıssız bir yere götürdüler onu. Ne bir ev vardı etrafta ne de bir hayat belirtisi. Sadece rüzgarın uğultusu ve ağır bir sessizlik. Burası sanki dünyanın unuttuğu bir yerdi. Zamanın bile uğramadığı, her şeyin donup kaldığı bir boşluk gibiydi. Esma burada iplerle bağlandı. Elleri sıkıca bağlıydı. Oturduğu yerde olup biteni anlamaya çalışıyor, zihninde binlerce soru dolaşıyordu. Gözlerinde korku vardı ama aynı zamanda derin bir şaşkınlık. Çünkü dünya onun öldüğünü sanıyordu. Ama o hala yaşıyordu. Kendi nefesini hissediyor, kalbinin hala attığını biliyordu. Karşısında Cihan duruyordu. Yüzünde sert bir ifade vardı ama bu sertliğin altında bastırılmış bir huzursuzluk saklıydı. Sanki içinde büyük bir hesaplaşma veriyordu. Bir yanı güçlü durmak isterken diğer yanı yaptığı şeyin ağırlığıyla eziliyordu. Birkaç adım geride Sıla vardı. Bakışları sürekli Esma'nın yüzüne kayıyor, onun gözlerinde saklı olan gerçeği okumaya çalışıyordu. Sıla'nın içinde de fırtınalar kopuyordu ama bunu kimseye belli etmiyordu.
Üçünün bulunduğu o ıssız yer terk edilmiş bir hikaye gibiydi. Duvarlar, toprak ve rüzgar bile bu sırrın farkındaydı sanki. Sessizlik ağırlaştıkça gerilim de büyüyordu. Esma bir zamanlar güven duyduğu insanların şimdi karşısında durup onu esir tutmasına inanmakta zorlanıyordu. İçinde öfke, korku ve kırgınlık birbirine karışmıştı. Cihan bunu neden yapmıştı? Onu neden herkesten saklamıştı? Neden dünyaya onun öldüğü söylenmişti? Cihan'ın içi de rahat değildi. Yaptığının geri dönüşü olmayan bir şey olduğunu biliyordu. Ama yine de bunun gerekli olduğuna inanıyordu. Çünkü bazı gerçekler vardı ve bu gerçeklerin anahtarı Esma'daydı. Öğrenmeden duramazdı. Sıla ise sessizce olan biteni izliyordu. Bazen yüzünde kararlılık beliriyor, bazen de derin bir pişmanlık. Sanki verdiği kararın ağırlığı her geçen dakika biraz daha artıyordu. Esma'nın bağlı bilekleri zamanın acımasızlığını hatırlatıyordu. Ama gözlerindeki ışık hala sönmemişti. Pes etmeye niyeti yoktu. İçinde söyleyecek çok şey, sakladığı büyük gerçekler vardı. Cihan sık sık ona bakıyor, sanki gözlerinden tüm sırları çekip almak ister gibi bakışlarını ayırmıyordu. Çünkü Esma'nın hayatta olması yalnızca onun değil, birçok insanın kaderini değiştirecek bir gerçekti. Dışarıda hayat akmaya devam ediyordu. İnsanlar günlük telaşlarının içinde Esma'yı çoktan unutmuştu. Onun adı artık sadece eski bir anıydı. Ama burada, bu ıssız yerde her nefesi gerçeğin hala gömülmediğini haykırıyordu. Sessizliğin içinde yoğun bir gerilim vardı. Sanki her an bir şey olacak, bu sessizlik bozulacaktı. Esma'nın kalbinde korkunun yanında güçlü bir direnç de vardı. Hayat onu defalarca sınamıştı. Belki de bu an onu en büyük gerçekle yüzleştirecekti. Cihan ve Sıla karşısında duruyordu. Yüzlerindeki ifade geri adım atmayacaklarını gösteriyordu. Dünya için Esma ölmüştü ama gerçekte o her an patlayabilecek bir fırtına gibi duruyordu. İşte tam bu noktada hikaye geri dönüşü olmayan karanlık bir yola girdi. Bundan sonra alınacak her karar geleceği değiştirecekti. Esma'nın bakışları sık sık Cihan'ın yüzünde donup kalıyor, sanki onun gözlerinde cevapları arıyordu. Cihan ise attığı adımın bedelinin ağır olacağını biliyordu. Ama gerçeği öğrenmeden vazgeçmeye niyeti yoktu. Sıla zamanla bunun sadece bir sır meselesi olmadığını anladı. Bu birçok hayatı etkileyecek büyük bir kırılmaydı. Esma sessizliği bozmak ister gibi derin bir nefes aldı. Sesi zayıftı ama içinde sarsılmaz bir güven vardı. Gerçeğin anahtarı ondaydı. O an Cihan'ın yüzündeki
Sertlik kısa bir tereddütle çatladı. Doğru mu yapıyordu yoksa geri dönüşü olmayan bir sınırı mı geçmişti? Dışarıda sert rüzgar ağaçları sallıyor, bu ıssız yerin baskısını daha da artırıyordu. Sıla söylemek istediklerini içine gömüyor, kelimeler dudaklarına kadar gelip orada kayboluyordu.
Esma'nın kalbinde küçük bir umut filizlendi. Belki de bu her şeyi anlatabileceği andı. Cihan yavaşça ona doğru yaklaştı. Sesindeki ciddiyet her şeyi durduracak kadar güçlüydü. Artık tek bir cevap istiyordu. Geçmişi, bugünü ve geleceği değiştirecek bir cevap. O ıssız yerde artık sadece sessizlik değil, yoğun bir bekleyiş vardı. Gerçek ortaya çıktığında her şey ya yıkılacak ya da yeniden kurulacaktı. Ve üç hayat aynı anda geri dönüşü olmayan bir yola girmek üzereydi.